Dermatoloji uzmanından uyarı. Ruhsatsız ilaçlar vücutta alerjik reaksiyonlara ve ölümlere neden oluyor. Dermatoloji uzmanı Doktor Özge Banu Öztürk, merdiven altı güzellik merkezinde yapılan işlemlere dikkat çekerek vücuda enjekte edilen ruhsatsız ilaçların alerjik reaksiyona yol açabileceğinin yanı sıra ölümle de sonuçlanabileceğini kaydetti. Şimdi hiçbirimiz bir yere, bir merkeze gittiğimizde hani o ilacın ruhsatını getir göster diyemiyoruz. Ama nedir önemli olan? Merdiven altı yerlere gitmemek. Hani güzellik salonu altında bizim doktorumuz var, gelin dolgu yapalım, gelin botoks yapalım.
Evet.
Bunu hep programımıza konuşuyoruz ya zaten.
Tabii.
E, zaman zaman da birçok ölüme, ölüme de yol açtı.
Birçoğu zehirliyor, zehirleniyor. Evet.
O konuyu tekrar burada efendim sizinle masaya yatırmak istedim. Ne söylemek istersiniz Ata Bey?
Vallahi ze- yani birçok yüzünü, birçok kişinin yüzünü nasıl efendim çarşamba pazarına çevirdiklerini görüyoruz. E, dudaklarını yapıyor, yüzünü yapıyor, göğsünü yapıyor vesaire. Ondan sonra acılar içerisinde kıvranıyor. Ameliyat ameliyat e, dolaşıyorlar, hastaneleri dolaşıyorlar. Yani atalarımız bir şey söylemişler. Ucuz etin yahnisi olmaz. Yani yapacaksanız eğer çok elzem e, değilse, hele hele böyle ekran insanı da değilseniz, ben mesela yapmıyorum. Ekrandayım, yapmıyorum ama yapmak istesem yaparım. Ama onu da ihtiyaç olduğu için yapmak lazım. Ben e, şimdi e, şey <laughs> çok genç, yirmili yaşlarda e, işte hemen geçen yakın zamanlarda Adana Belediye Başkanı'nın danışmanlarından e, bir genç hanımefendi e, gitmiş e, botoks yapmış.
Hı hı.
Niye yapmış bilemiyorum.
Hı hı.
Yani otuz yaşında bile değil. Niye yapıyorsunuz? Neden yapmıyorsunuz? Neden e, mutlu değilseniz? Neden değilsiniz? Neden kendinizi sevmiyorsunuz? Neden olduğu gibi kabul etmiyorsunuz? Sizi e, efendim diğer insanlardan ayıran en önemli unsur e, efendim kendiniz gibi kalmaktır. Kendiniz gibi olmaktır. Değil mi efendim? Yani yoksa herkes birbirlerine sokakta, caddede benzeyecekse, o şekle gireceksek bu, bu, bu dürtü var efendim. Ben işte şuna benzemek istiyorum, şunun gibi olmak istiyorum. Ya bırakın, kendiniz gibi kalın. Ama çok çirkinse, yani sizi görenler, aa canım bu ne falan, bu, bu kaş da böyle olmaz ki canım, aa burnuna bak, çıkmış dünya turuna der gibi falan gibi ise o zaman tabii dokundurulabilir ama dediğim gibi orada da ucuza kaçmamak lazım.